90'lar.
Мы стали одним из главных оплотов
Seeking peace.
Viva Mandela, viva!
What was your last port in the Gulf, please?
Hayırlı akşamlar değerli vatandaşlarım.
Şu millet şu gerçekleri bir görsün bakalım.
Çok üzüldüğümüz günler de oldu. Ama her şeye rağmen gülümseyerek hatırladığımız yıllardı.
İlk özel televizyon Star 1'den de merhaba.
Email address, you can tap into 20 million other.
7 kişiye 7 kupona. Çamaşır suyunu yanlış kullandığınızda
90'lar. Çok yakında ekranlarda.